Nokta cümlenin sonunda, kısaltmalarda, tarih ve saati yazmada görürsün nokta. Virgül sıralanan kelimeler arasında. Kurt, köpek, kedi kitaplarda, sevgili Ali sıralanan cümlelerin arasında. Eve geldi, yemek yedi. İşi yapandan sonra İbrahim Eymen bu örnekleri verdi. Soru işareti adından da belli. Soru sormaktır onun işi. Ünlem işareti. Korktun mu? Heyecanlandın mı? Sevindin mi? Şaşırdın mı? Koy hemen ünlem işareti. Herkes anlasın seni. Kısa çizgi. Dur, bitmedi kelimen. Devam et benden. Sonra ayırdığım heceden.